Sen kokmayan gülü neyleyim? Neyleyim sensiz baharı? Sen doğmayan günü neyleyim? Neyleyim ben sensiz dünyayı? Senin tenine değmeden gelen yağmuru istemem, Meltemi istemem. Seni parlayacaksa parlasın yıldızlar, Sana yanmayan yıldızı semalarda istemem. Bülbüller söyleyecekse seni söylesin. Senden okumayan bülbül olsa dinlemem. Özlemim sen olacaksan yansın bu yüreğim. Sılası sen olmayan gurbeti istemem. Vatanı istemem. Bir ateş yakacaksa beni kalbimden. Senin aşkının ateşi yaksın. Senden gayrı, senden gayrı Başka bir aşkla kül olursa kalbim Bu kalbi istemem Ateşi istemem Koru istemem Seni göremediğim vahalar Bırak bedevilerin olsun Ben Ben senin çölünü isterim Suyu istemem Sana çıkacaksa durmaz yürürüm Sonu sen çıkmayan yönü istemem, yolu istemem. Ben, ben gönüllü bir köleyim kulağımda küpem. Kalbini fethedecekse geçerim bin Sina'yı birden. Yoksa neyime? Bu fethi istemem. Mısır'ı istemem. Cihan istemem. Turan'ı istemem. Ben Bolu Bey'i Önündeyim İstanbul'un. Yakarım bu şehri yüzünde bir tebessüm için yoksa gül yüzünü güldürmeyen sultanlığını istemem Ben bir garip Yunus'um yazdığım sensin yandığım sen Senden gayrı bir aşka ben kalemimi istemem kağıdımı istemem Senden gayrı senden başka bir sevgili istemem استمم استمم